Apple'ın iki bin on bir model akıllı telefonu iPhone dört S Ekim ayı içerisinde yurt dışında piyasaya çıktı. E, bu telefonun yıl sonuna kadar yetmişin üzerinde ülkede piyasaya çıkması bekleniyor ve bu ülkelerin içerisinde, e, Türkiye'nin de olduğuna inanıyoruz. Bunun olacağını tahmin ediyoruz. iPhone dört S'in iki bin on bir bitmeden piyasaya çıkacağını tahmin ediyoruz. Resmi olarak tabii, e, Turkcell, Vodafone ve Avea'nın çıkarmasından söz ediyoruz. E, iPhone dört S Teknoblog Test Merkezi'ne ulaştı ve, e, biz de bu ürünü ayrıntılarıyla inceliyoruz. E, şimdi donanımına biraz, e, göz atalım bu cihazın. Neler var neler yok, hangi aksesuarlar geliyor ona bakalım. E, ayrıntıları da, e, teknoblog nokta com'daki ayrıntılı inceleme yazısında bulabilirsiniz iPhone dört S'in. Daha fazla video var, daha fazla fotoğraf var, bunu da belirtelim. iPhone dört S, iPhone dörde benzer bir kutuda geliyor. E, aynı büyüklükteki bir kutu. E, kutunun üzerinde görmüş olduğunuz gibi iCloud etiketi dikkat çekiyor. E, Apple bir anlamda iCloud servisinin de reklamını yapıyor iPhone dört S'te. Görmüş olduğunuz gibi karşımızda beyaz renkli, e, bir iPhone dört S duruyor. altmış dört gigabayt kapasiteli bir iPhone dört S olduğunu belirtelim bu cihazın. Bizim elimizdeki cihaz bu şekilde. E, cihazın iPhone dört ile pek farkı yok, e, tasarım açısından. E, aynı şekilde, e, iki tane, e, cam tabaka, ekran ve arka plaka. E, bu, e, plakaların ortasında da E, sanki bir sandviçi andıran yapı var. Metal şerit yapısı var. Bu metal şerit aynı zamanda, e, bir anten vazifesi görüyor. E, iPhone dört S ile birlikte yenilenmiş bir anten tasarımı sunuyor Apple. E, iPhone dört ile karşılaştırıldığında, e, çentiklerin yerlerinin farklı olduğunu göreceksiniz. Aynı zamanda, e, görmüş olduğunuz, e, anahtar ve ses kademe tuşlarının, e, pozisyonu da hafif aşağıya kaydırılmış. E, bu gibi farklılıklar var. Bunun dışında cihazın arkasındaki E, kamerada biraz daha iyileştirilmiş. Hem, e, megapiksel sayısı yükseltilmiş, sekiz megapiksele çıkartılmış. Bunun yanı sıra, e, sensörde de bazı iyileştirmeler yapılmış. Bu sayede iPhone dört S çok daha kaliteli ve çok daha hızlı fotoğraf çekimi özelliğine sahip. Aynı zamanda bin seksen p video kaydı da yapabiliyor. Hemen yanında L E D flash dikkat çekiyor cihazda. E, bunun dışında iPhone dörtten farklı bir yanı yok. E, kasanın üstte yine, e, üç buçuk milimetrelik kulaklık jackı mikrofon yer almakta. Açma kapama tuşu yer almakta. Altta e, universal port yer almakta. E, mikrofon ve hoparlör de, e, altta dikkat çekenler arasında. E, yine üç buçuk, üç buçuk inçlik dokuz yüz altmış çarpı altı yüz kırk piksel çözünürlüklü retina ekran var iPhone dört S'te. E, farklılık yok. E, yine kamera bulunmakta, e, FaceTime görüşmeleri için. Aynı zamanda görmüş olduğunuz, e, siyah renkli bölümde de sensörler yer almakta. iPhone dört S'te, e, siyah, beyaz renkli iPhone dört S'te siyah renklinden farklı olarak, e, bu alan, e, biraz daha göze çarpıyor. Renkten dolayı bunu belirtelim.
E, cihazın kutusunda başka neler çıkıyor? E, onu da kısaca bahsedelim. Her zaman olduğu gibi yine kullanım kılavuzu e, ve e, sim kart e, yuvasını görmüş olduğunuz gibi mikro sim kartla çalışıyor yine iPhone dört S ve onun e, yuvasını açmaya yarayan e, bir iğne karşımıza çıkıyor. E, altta yine kulaklık, gördüğünüz gibi mikrofonlu bir kulaklık, e, yine bir e, şarj adaptörü ve e, U S B kablo gelmekte. E, Universal e, portlu U S B kablo gelmekte. iPhone dört S'in kutusundan e, bunlar çıkmakta. E, cihazın içinde e, Apple'ın iOS işletim sisteminin son sürümü iOS beş çalışıyor. E, iOS beş ile birlikte e, biliyorsunuz e, bir, yeni bir bildirim sistemi geliyor. Bunun yanı sıra anımsatıcılar geliyor. E, Safari'de bazı yenilikler var. E, iOS beş ile ilgili yenilikleri zaten Teknoblog'da bahsetmiştik. Bunların üzerinden fazla geçmeye gerek yok. Ancak e, dikkat çeken başka bir yenilik var. Siri adı verilen bir e, sesli asistan var. E, Siri ile ilgili ayrıntılara da bakacağız. E, Siri Home tuşuna biraz uzun süre bastığınızda şekildeki gibi gözüküyor. Siri'den ayrı bir e, videoda bahsedeceğiz. E, bunu belirtebiliriz. E, bunun dışında e, çift çekirdekli işlemci var. sekiz yüz megahertz hızında çalışan e, Apple işlemcinin hızını biraz azaltmış. E, iPad'deki A beşe göre iPad'deki A beş işlemci e, bir gigahertz hızında çalışıyordu. E, iPhone dörtte e, işlemcinin hızı sekiz yüz megahertz'e düşürülmüş. E, yine iPhone dörtte de iPhone dört S'te de iPhone dörtteki gibi beş yüz on iki megabayt RAM bulunuyor. E, on altı, otuz iki ve altmış dört gigabaytlık seçenekleri var. Elimizdeki altmış dört gigabayt, bunu söylemiştik. E, performans açısından baktığımızda e, pürüzsüz bir e, geçişin olduğunu söyleyebiliriz. E, iPhone dört S'in e, biraz daha hızlı olduğu göze çarpıyor. Bu geçişlerde e, oldukça tepkisi yüksek davranıyor internet tarayıcısı ya da işletim sistemi arayüz diyeyim, oldukça e, iyi davranıyor, hızlı davranıyor. E, iPhone dört dörde göre e, ufak bir farklılık olduğunu, e, biraz da hız anlamında iyileşme olduğunu söyleyebiliriz. Benchmark testleri ise e, iPhone dört S'in iPhone dörde göre e, gözle görülür bir fark e, gösterdiğini ortaya koyuyor. iPhone dört S'in tasarımı ile ilgili, e, donanımı ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. E, teknoblog nokta com'daki inceleme yazısında e, iPhone dört S'in iPhone dört ile karşılaştırılmasını ve Siri ile ilgili incelemeyi de bulabilirsiniz. Aynı zamanda e, iPhone dört S'in kamerasıyla çekilmiş e, bin seksen p örnek video ve, ve e, fotoğraflar da yer almakta. İnceleme yazısını teknoblog nokta com'da bulabilirsiniz.